Merhaba arkadaşlar, bugün kitap okuma günümüz.
Evet, ben de şu macera dolu kitabı bitirmeye başladım. Çok heyecanlı.
Ben de yeni bir kitaba başlamak istiyorum. Sizce hangi tür kitapları seçmeliyim?
Kitaplarla ilgili bir sürü seçenek var. Macera, fantastik, bilim kurgu ya da belki biraz tarih. Herkesin ilgi alanına göre bir kitap bulabiliriz.
Aynen öyle. Her kitap, farklı bir dünyanın kapılarını aralar. Hangi türü seversen, o tarzda bir kitap bulabilirsin.
Anladım, o zaman bir macera kitabıyla başlayayım. Ama sizce kitap okumak neden bu kadar önemli?
Kitaplar sadece eğlenceli değil, aynı zamanda bizi daha bilgili yapar, yeni kelimeler öğreniriz, hayal gücümüz gelişir ve düşünme şeklimizi değiştirirler.
Doğru. Ayrıca, kitaplar farklı insanların hikayelerini anlatır. Böylece, dünyayı daha geniş bir perspektiften görebiliriz.
Kitapların böyle bir etkisi olduğunu bilmiyordum. İşte bu yüzden hepimiz kitap okumalıyız.
Kesinlikle. Okudukça daha fazla şey öğrenir ve daha çok keyif alırsın. Belki bir sonraki kitap kulübümüzde buluşur, hangi kitabı seçeceğimizi konuşuruz.
Harika fikir. Bir sonraki kitap seçiminde fantastik bir hikaye olmalı, ne dersiniz?
O da çok eğlenceli olur. Benim için mükemmel bir seçenek.
Süper. O zaman bir sonraki buluşmamıza kadar yeni kitaplarımızı okuyalım ve sonrasında fantastik bir dünyaya dalalım.